Yine Kerkük, yine hizmetsizlik. Kerkük'te birçok bölge hizmet dışı kaldı. Belediyenin ihmali sonucu Kerkük'ün birçok bölgesi çöple dolu. Bir türlü toplanmayan çöpler görüntü kirliliğinin yanı sıra insan sağlığı için de tehlike yaratıyor.
Kerkük Belediyesi'nin yetersiz hizmetinden dolayı vatandaşlar belediyeye tepki gösterdi. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz okul. Okulun hemen yanında çöp yığınakları. İnsanlar bu caddeden geçmek için çöp yığınaklarının üstünden geçmek zorunda kalıyor.
Musalla ahalisi bölgelerindeki asfaltın söküldüğünü ancak şimdiye kadar yeni asfaltın dökülmediğini belirtti. Caddelerdeki aydınlatma direkleri de çalışmıyor. Vatandaşlar şikayette bulunduklarını ve aldıkları cevap karşısında şaşkına döndüklerini dile getirdiler.
Muhafaza mıntık musallanı kamileten ihmal edip her xədamatdan. Belediye yere zibilxanalara bak inan, məktəblərin yanına bax, caddələr qapanıb zibildən. Üçüncü şey, bu caddəni qazda bundan 4 il 5 il əvvəl. İndiyə qədər nə qir edirlər özün? Valla xəbər gəlib şət etdik, valla xəbər gəlib mesul qaçıb, mukavul qaçıb. Mukavul necə qaçdı baba? Yani mukavul bir para yatırtmadı bankta, bir yani tanınmır şimdi necə kaçtı? Yani buranı qir etsin. Üçüncü resiflərimizə bax inan. Mahalle erbiton olup ayrı mantıkalarda bizim resiflərimiz ne boyandı ne beton oldu. Çamontu ettiler, hepsi kaçak. Dördüncü, 2003'ten indiye kadar bir amutta kahraba yoktu musallada. Cisr Şuada'dan Cisr Vlada'ya kadar bir glob yoktu bir amutta.
Bölgede kasislerin bulunmaması da trafik kazalarının artmasına neden oluyor. Musalla ahalisi aşırı süratı engellemek amacıyla kasislerin konulmasını talep etti.
Hiç başlığı yoktu yani. Gel bak memleketin, güzel memleketin, git ayrı yere bak. Bak caddesine, bak resifine, bak güzel kanunlarına. Ama burada bir şey yoktu. Gel sen baksan cadde dolu pislikti, laylondu. Yani belediye onca hitabımız belediyeden gelip baktı. 4 tane 3 tane getirip özüden. Zibilin haviyede açın atar ama yere düşüp onu kaldırmaz. Zaten alemde de suç var yani bir taraftan diyeyim sana. Adamlar gelip gör haviye ögünde atmırız. Zibili atır yerine koyur kaçırı.
Neyse glob yoktu amutlarda. Bir inara yoktu bizimki. Burada bir hizmet yoktu bizimki.